Ki yoksa ölürdün zaten. O kim lan? Vay, burayı görüyorsun değil mi? Gene tek takılıyor. Şimdi kafayı kurşun yiyecek.
Tek değil. Paraşüt açıldığında ayrıldım ben sizden.
Ben değiştirmedim. Kendi değiştirdi Tosun. Gördün mü? Balkona indim Sami. Ama kendimi indirmeye çalıştım ya, ondan dolayı seni şey yaptım. Sokak çocukları gibi oldun ya lan. <laughs> O da iyi ya. Ya büyük Emrah gibi. Valla. İyi, ben de süper. Sen gene iyisin. Ben süper poza buldum. Ne lan? Nereden götürüyor? Ananı satayım. Bura nere lan? Dışarıymış lan. İki katlı mı lan bura? Bu kim lan? La bu Sincan Otlulardan bıktım ya la artık. Sincan Otlular de şeye gidiyor ya benim oğlan. Bursa.
Aha.
Dershaneye.
En önemli şeyi buldum.
Bebeğe mesaj atınca otomatik bana geliyor işte. Buralara baktınız mı lan sarı evlere?
Ona hayır.
Balkonda bir şey yok. Ya kapıymış arkadaş. Dekmele dekmele bitmedi. Siz nereye gittiniz la? Siz ters yönde.
Kesin lan, ben sizin abinizim babanızım. Siz bana uyacaksınız. Uymuyorsanız sıkarım. Sıkarla sıkarım, zorunuza gider. Evet, öyleyimdir. Bazen hem tehlikeli hem öfkeli olabiliyorum yani.
Öfkeli mi?
Oo, M416. Hiç sevmem ama gene de yanımda bulunsun. Kim koymuş buraya? Evet, burada olsaydınız ikinci seviye yeleğe kattıydınız mesela. Değilsiniz. Başka.
Abi ikinci benim.
Öyle mi? Şanslısın yani. Küçük.
Yok.
El Paso'nun çocukları. Ona inanmam bak. İhtimal dahi vermem yani. Nereye la gitti?
Karıncayı düşürdüler.
Karıncayı fillerin arasına attık ya lan. Ya. Küçük. Yanına geleceğim. Gene verirsin yani. Vermezsen verme lan. Bu saatten sonra senin yanına hiç gelmem oğlum. İşte SLR'yi verseydin 8x'i takardım SLR'ye. Belki de 6'yı takardım, bilemiyorum. Belki de 6'yı takardım. Ama şimdi ikisini de hak etmiyorsun sen.
Valla Sami abi biz de onları yiyelim hadi.
Adama miniyle daldım ya lan. Bak benim
Bot burada doluyor abi, değil mi?
öldürdüğüm adama mı diyorsun lan bot diye?
Yok. Burada Sami abi düşüyor.
Yok abi. Yok.
Allah çeneni dağıtırım orayı böyle.
Her taraf mini. Mini mini mini. Olduk mini. La, bazen çok oluyor, bazen az oluyor. Yanımda olaydınız M416'yı şey yapardınız. İkisini de at. Sniper kullanmıyorum bu saatten sonra. Kar 98 mi dedin? Hı, bendekinden olandan mı?
Aynen.
<laughs>
Sami abi bende kar 98 var.
Ben geliyorum lan, bekle. Vereceğim onu bana oğlum. Sana meyve suyu için bari de enerjim yerine gelsin. Ormanı oğlu az da öldüreceğiydi ya lan.
Oo, kar 98'in susturucusunu da buldum.
O işte iyi değil. El Paso'nun çocukları. Neredesiniz da? Oğlum siz ne yaptınız? 500 metre ara yapmışsınız lan. Yo. Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim lan bundan sonra sizin yanınıza. Tek başınayım oğlum bundan sonra. Siz sattınız ala beni. Nereye işte, ben de onu soruyorum. Nereye sattınız? Kaça verdiniz? Ücretsiz mi verdiniz? İnsan değilsiniz oğlum, insan.
Ne yapıyorsunuz? Adam bulamadınız, birbirinize mi sardınız?
Yo, dağdan aşağı düştü.
Bu araba gitmiyor lan. Ben de bu arabanın ta anasını avradına başlayayım. Ses var, başka bir şey yok arabada. Bu sisi kim attı?
Sami abi atmıştı.
Niye? Gel. Ver. Al kar 98'i. Ya oğlum sen ne türlü sakın. Ne? Nereye attın? Ne? Yine nereye gittin Sami? Ben de geleyim mi bekleyeyim mi? Bence. Bence. Ya siktir et gel Sami, boş ver tamam. Vazgeçtim. Oh oh vallahi arkadaşlara bak, bonkörlük de var ya. Orada mı la? Nerede sellede? Oğlum dalga mı geçiyorsun ya? Şaka, şaka mısın oğlum?
I got supplies.
Bulabiliyorsan git. Teleren mermisi ne lan?
7.62 değil mi?
760. Yok gerek yok lan. 75 tane var zaten.
Drop atıyor.
Nereye gidiyoruz? Araba var bir tane kaya kaya avradını sattım, arabası bir hoş etti beni. Yani
Aha drop attı.
nereye?
80 yönüne.
Enemies ahead!
Bir de araba mı arıyoruz biz? Geleceği yani. Bura. Aşağı yola in.
Diyor.
Dur. İniyor musun lan?
Ha geliyor.
Fark etmez. Hadi lan.
Geliyorum. Bura uçurum mu? Neyse. Baba kaç kişi var biliyor musun?
Ne lan?
16 kişi kalmış.
Hadi lan bir atla lan. Bir tane jip bulak ya.
Baba sola gideceksin sola. Alanı sola verecek. Biraz daha sol. Ha dimdirek baba.
Bu araba buralardan çıkar mı?
Çıkar şu önümdeki daha çıkar mı? Sol tarafa bir uğrasak mı? Baba.
He?
Sola bir uğrasak mı? Arkanda bak.
Şuraya mı?
He.
Yok canıma bak. Şarjör şey. <laughs> Ha, ne yapıyorsun lan serseri?
Niye pert kardeş? Sıfır arabanın neyi var? Kim çıkaramaz? Ben o işi bir geçeceğim.
Baba sen oraya nasıl çıktın?
Baya.
Nereden çıktın?
Yandan.
Hangi yandan?
Yok. Çıkartayım mı?
Baba sen buraya nereden nasıl çıktın? Anam!
<laughs>
Baba bir daha mı attın?
Yok. Ben atmadım ki zaten.
Anam!
La oğlum serseriler birbirinize mi düştünüz galiba? Yok canım, biraz daha kullanabiliriz bence.
Sami abi tut! <laughs>
Atma ne atma. Lan şimdi düşman gelecek kafamıza sıkıp gidecek, doğru durun.
O ne? Anam el bombası. Sami abi. <laughs>
Lan yeter lan yeter.
Kafama bomba attı, bayıldım.
Uçak geliyor.
Var var.
Uçak geliyor önümüze durup. Ha, önümüze atmaz da.
Sami abi bir şey diyeyim mi? En son tak diye bir ses duydum, ondan sonrası yok.
Hadi hadi gidiyoruz. Hadi hadi gidiyoruz. Ben takip et. Var var gel. Ben takip et.
Aa drop atacak.
Dur ta nereye attı bile yani. O da minibüsmüş lan. Bura neymiş lan merak et. Hat yok. Ana. Şarjörlük verdi la sniper'a.
Ya bir çekilin lan şuradan. Bir dahakine adam olursa sıkacağım. Bir. İn lan. Sami.
Sami abi.
Yokum ki.
Ön koltuktasın.
Ben mi varım lan?
La şimdi sıkacağım kafana. Var mısın yok. Ha, alan geldi senin yüzünden.
Aa lan gel. Baba ses lan.
Ya ormanın oğlu ben de sen ne derken alana kaptıracaksın şimdi bizi. Allah pembiş pembiş duruyorsunuz ha. Helal olsun. Çok da yakışıyor size.
<laughs>
Allah buna da araba ders demeye bir şahit ister. Ha donuyor.
Sami abi oyun donuyor.
13 kişi 11 kişi kalmış.
Var var 11 kişi var burada.
Acaba buradalar mı? Oğlum sen beni acemi mi zannettin lan?
Evet. Abi.
Drop var da onu almışlardır.
Orada büyük ihtimal adamlar var solda. Kur'an ağacı.
Bir tane gazoz içeyim de öyle gidelim.
Baba tabii ki sonraki alanı verdi bak oraya gitti.
<laughs>
<laughs> Aha. Biri bize denedi.
Önümüzden sıkıyor hem de. İnin lan. Adamlar burada. Ha çatışıyorlar gelin.
Baskın basanındır.
Aradan gelin. Aradan gelin.
Ne yapıyorsun Arda?
Anam anam yanam bize yapıştırıyor.
Aha. Nerede?
Kaçın. Enerji. Sami enerji bas.
Tamam. Anam. Solumda adam hemen dibimde. Çıkın da sıkın şuna. Bura hemen kaç. Karşımda la karşımda la sık la. Bura sen ona bak. Sami de beni kaldırsın. Şerefsiz oraya yatmış var ya. Sami arkamızdan. Bura arkamızdan sıkıyor.
Nerede?
Sağımızda ha sağda.
Ana!
Sağında la sağında.
Gördüm. Şurada.
Nerede? Orada mı?
Enemies ahead. Enemies ahead.
Öyle mi?
Arkamızda da iki kişi var ha.
Tamam. Şu arkayı ben alıyorum. Siz öbür tarafa alın bebeler.
El bombası.
Nerede?
Adam sanki el bombası at.
Şerefsizler. Mecbur alan. Bunlar dolanıyor olabilir. Alanda kaldılar. Anam. Nerede la bu şeref? Hangi önümde la?
Enemies ahead.
Vallahi adam yanımda bir yerde ama.
Gitti.
Aldın mı?
Evet. Biri daha olabilir.
Nerede? Yok başka yok.
Valla burada değil.
Öteki de yaralıysa ikisi birden.
Şurada adamlar var.
Bura şey var mı la?
Enemies ahead.
Enerji var mı?
Enerji var.
Tamam.
Gel gel baba, alanın içine gidelim. Hatta al attım.
Dur 7.60 almam lazım.
Ah bak burada. Burada burada burada, çabuk al baba.
Ha. Bir tane kullan. Alan geliyor mu lan?
Bilmiyorum ki ama tam ortada kaldık ha.
Vallahi mı? Ne oldu? Düştün mü? Nerede? Nereden?
Oğlum soldan sıkıyorlar. Sağdan da mı var? Araba tarafında. Gördün mü bura?
Baba adamlar nerede biliyorsunuz mu?
Yok.
Enemies ahead.
İşaretledim.
Enemies ahead.
Hangi adamlar lan?
İki kişi var, iki kişi.
Hı.
Yo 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 yo, bak ben şimdi onu alacağım.
Anam 3 kişi bunlar la. Bebeler. Vay şey. Ana 2 kişi de ta nerede biliyorsunuz mu bebeler?
Özgür Aydın.
Ne oldu?
Yeni bir virüs çıkmış şimdi.
O neymiş lan?
Hanta virüsü.
Ne?
Hanta virüsü.
Fanta mı?
Hanta, hanta.
Fanta.
Fare şeylerden. O da bulaşıcıymış.
Ya bu Çinliler var ya, her altı yiyor şimdi.
Şimdi bombanın dünyası. Bir anda da virüs çokmuş.
Ana gene vurdu. Ana. 2 kişi de ta karşıda Sami. Bura çıkma.
Aha.
Çıkma çıkma Sami pıs. Pısın la pısın. Adamlar arada kaldı bizim önümüzdekiler.
Artık şarj versene.
Aynen.
7. Arda bende değil.
Takılı ya abi.
Ben şu sağdakini bir alayım.
Arda şimdi düşeceğim senin yüzünden, al.
Önümüzdekiler geliyor bebeler herhalde. Önümüzdekiler geliyor.
Nereye geliyor?
Tarafa doğru.
Bu nasıl bir anam. Alandayız da Sami.
Alan dışısınız.
Adamlar nerede ama?
Adamlar tam karşımdaki yerdeler.
Neyse 55 saniye var, bekleyin. Ha onlar birileri geldi. Koşun. Çatışıyorlar.
Allah!
Ana biri sağda sağda tepenin üstünde. Bura sağda.
Hani? Hadi. Efsane bir şeydi var ya.
Güzel. Vay Fenomen 4 tane leş kardeş iyiymiş. O kim lan? Kozmik Karınca da sayemizde birinci oldu ya lan. Boynuzlu.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.